Merhaba, Accessland'e hoş geldiniz. Bugün dünyamız için giderek daha önemli olan bir konuyu, yaratıcı ekonomiyi anlamak konusunu ele alacağız. Bu videomuzu yaratıcı ekonominin temellerini ve önemini anlamanıza yardımcı olmak üzere hazırladık. Yaratıcı ekonomi hala çok yeni. Sadece on beş yıl önce bugünkü gibi influencerlar ve içerik üreticileri yoktu. Elbette blog yazarları ve podcast yayıncıları vardı. Ancak YouTube hala yeni sayılırdı ve Instagram altı Ekim iki bin onda piyasaya sürüldü. Yaratıcı ekonomi hakkında yakın zamanda bir kitap yazan araştırmacı Emily Hund'a göre bildiğimiz influencer pazarı genç profesyonellerin geleneksel bir iş aramak yerine kendi finansal şanslarını kendilerinin yaratmak zorunda olduklarını fark ettikleri iki bin sekiz ekonomik resesyonu ile başladı. O zamandan beri bu iş katlanarak büyüyor ve yakın zamanda duracağına dair de bir işaret yok. Goldman Sachs Research, iki yüz elli milyon dolarlık yaratıcı ekonominin iki bin yirmi yediye kadar boyutunu ikiye katlayarak neredeyse yarım milyar dolara ulaşacağını öngörüyor. Peki gelelim yaratıcı ekonominin tanımına. Kısaca yaratıcı ekonomi bireylerin ve grupların yaratıcılıklarını ve bilgilerini dijital platformlar aracılığıyla para kazanmak için kullanmaları ve markalaşma sürecidir. Yaratıcı ekonomi içerik oluşturarak ve çevrim içi paylaşarak para kazanan elli milyondan fazla insanı tanımlar. Akla hemen sosyal medya influencerları gelebilir. Ancak yaratıcı ekonomi yazarlar ve sanatçılardan videografçılara ve podcast yayıncılarına, profesyonel meslek sahiplerine kadar çok geniş bir yaratıcı çeşitliliğini kapsar. Bu bağlamda yirmi bir nokta bir milyar dolarlık influencer pazarı yaratıcı ekonominin önemli bir bölümünü temsil etmektedir. Yaratıcı ekonomi platformları içerik üreticilerin online'da doğrudan kitleleriyle bağlantı kurmalarına ve reklamcılık, sponsorluklar ve kendi ürünlerini satmak veya kendi işlerini başlatmak gibi diğer yollarla para kazanmalarına olanak tanıyan YouTube, Accessland, Udemy gibi yapısı ve para kazandırma şekilleri farklı birçok platformu içermektedir. Genel olarak online yaratıcı işlerini yapan ve satan herkes yaratıcı ekonominin bir parçasıdır. Ve daha önce de belirttiğimiz gibi tüm içerik üreticiler influencer değildir. Aslında içerik üretici anlamı konusunda biraz kafa karışıklığı olabilir. İşte bu yüzden kısa bir özet geçelim. İçerik üreticisi adından da anlaşılacağı gibi çevrim içi bir kitle için içerik oluşturan herkestir.
İçerik yaratıcıları, sanatçılar, zanaatkarlar, profesyoneller, yazarlar ve fotoğrafçılar gibi dijital yaratıcıları içerir. Influencerlar da içerik üreticilerdir. Gelelim dijital içerik üreticisine. Çeşitli dijital platformlar aracılığıyla çevrim içi içerik üreten herkese dijital içerik üreticisi denir. İnternet ortamını, bilgilerini, deneyimlerini, sanatlarını ve ürünlerini yapmak ve dağıtmak için kullanırlar. Influencerlara gelince etkileyici kişilikleri bir influencer'ın kendi ürünüdür. Popülerliklerini, ilgi alanlarını, statülerini ve yaşam tarzlarını sadık bir çevrim içi takip kitlesine sergileyen içerikler oluştururlar. Kişiliklerine ve markalarına uygun içerikler paylaşırlar. Yaratıcı ekonominin nasıl işlediğine gelince, tüketiciler arasında otantikliğe olan bir açlıktan beslenmektedir bu yaratıcı ekonomi türü. Müşteriler favori içerik üreticilerle doğrudan bağlantı kurarak bir ilişki geliştirebileceklerini bildikleri için çok daha iyi hissederler. Ayrıca içerik üreticilerden doğrudan satın alabilir, onların çalışmalarına sponsor olabilir ve yorumlar, beğeniler aracılığıyla etkileşimde bulunabilirler. Birçok içerik üreticisi takipçileri arasında bir topluluk duygusu geliştirmek için bu etkileşimleri kullanır. Birçok açıdan içerik üreticiler yeni bir tür ağızdan ağza pazarlamayı, yani word of mouth dediğimiz pazarlama tipini temsil ederler. Tüketiciler favori içerik üreticilerini günlük olarak izler, düzenli olarak onlarla etkileşime girer ve sonuç olarak onlara güvenirler. Bu güven hayranlarının satın alma kararlarını etkileme yeteneği ile birlikte gelmektedir. İçerik üreticiler veya influencerlar bir öneride bulunduğunda takipçileri onları dinler. Tüketicilerin yüzde altmış dokuzu bir satın alma işlemi yaparken influencerlara aileleri ve arkadaşları kadar güvenmektedir. Ve yakın zamanda yapılan bir ankete göre milenyum kuşağının yüzde ellilik bir kesimi favori influencerlarının ürün önerilerine çok güveniyor. Bu nedenle ürünlerini pazarlamak isteyen markalar influencer pazarına giriş yapmıştır. Şirketlerin yüzde seksen ikisi araştırmalara iki bin yirmi üç bütçelerinin bir kısmını influencer pazarlamasına ayırdıklarını söylemiştir. Bu trendin iki bin yirmi dört ve sonrasında artarak ilerlemesi öngörülmektedir. Şimdi yaratıcı ekonomi içerisinde bazı yaygın roller bulunuyor. Bu rollerin her birine tek tek göz atalım. İçerik üreticinin ne anlama geldiğini bazen tam olarak tanımlamak zor olabilir dedik. Çünkü yaratıcı ekonomi değişkendir. Tüketicilerin ilgi alanlarına ve iştahlarına bağlı olarak Düzenli olarak yeni türde içerik üreticileri ve influencerlar ortaya çıkar. Ancak bu sektörde bazı standart roller vardır. Bunların birçoğu örtüşmektedir. Şimdi bunlara teker teker göz atalım. YouTuber'lar. YouTuber'lar, vloglar, bilgiler, incelemeler ve eğlence gibi çeşitli konuları kapsayan videolar oluşturup YouTube'da paylaşırlar. Sosyal medya influencerları önemli takipçi kitlesi oluşturmak için çeşitli platformlarda çalışabilir. Ancak genellikle Instagram, TikTok veya Twitter gibi tek bir platformu tercih ederler. Influencerlar genellikle moda, güzellik, oyun, ebeveynlik veya başka bir niş alana odaklanarak kitleleriyle yankı uyandıran içerikler oluştururlar. Profesyoneller ise meslekleri online hizmet veya eğitim vermeye uygun tüm meslekler, psikologlar, diyetisyenler, koçlar, öğretmenler, danışmanlık verenler gibi onlarca meslek sahibi artık işini çeşitli platformlara taşımaktadır. Böylece doğal network ve müşteri kitlesinin ötesinde pazar ve müşteriye ulaşabilmektedir. Oyun yayıncıları da bir başka grup. Bu yayıncılar genellikle izleyicilerle yorum ve etkileşim eşliğinde Twitch veya YouTube gibi platformlarda video oyunları oynarken kendilerini yayınlayan oyunculardır. Accessland de yeni bir platform olarak bu özellikleri sağlamaktadır. Do it yourself yani el işçiliği ile ilgili bir grup daha var. El işçileri öğreticilikleriyle tanınır. Çeşitli do it yourself projeleri için nasıl yapılır videolarını oluşturup paylaşmak için birçok platform kullanabilir. Birçok kişi bir blog veya YouTube ya da Accessland gibi başka bir platformla birlikte Pinterest'i de kullanmaktadır. Yemek blog yazarları, vloggerlar bir başka grup. El işçileri gibi çevrim içi yemek tutkunları tarifleri, yemek pişirme ipuçlarını ve yemekle ilgili içerikleri paylaşmak için platformların bir kombinasyonunu kullanır. Genellikle bloglar, videolar ve sosyal medya platformlarını kullanmaktadırlar. Podcast yayıncıları diğer bir grup. Podcast yayıncıları çeşitli konuları tartışan ve dinleyicilerle etkileşimde bulunan ses içerik yaratıcılarıdır. Spotify, Accessland gibi platformları kullanabilirler. Blog yazarları ve yazarlar bir başka grup. Gördüğünüz gibi birçok çeşit içerik üreticisi var. Yaratıcı ekonomideki ilk yaratıcılar olarak yazarlar tanınmaktadır. Medium, Substack veya kişisel web siteleri gibi platformlarda bloglar veya makaleler aracılığıyla yazılı içerik paylaşırlar. Ayrıca sosyal medyayı da kullanabilirler.
Ancak yaratıcı ekonomi yalnızca dijital içerik üreticilerle sınırlı değildir. Bağımsız içerik üreticiler de sanatlarını ve ürünlerini satmak için çevrim içi internet ortamı platformları kullanır. Örneğin dijital sanatçılar, Instagram gibi platformlarda paylaşılan veya Etsy gibi platformlar aracılığıyla satılan dijital sanat, illüstrasyon ve tasarımlar oluşturabilir. Fotoğrafçılar fotoğraflarını Instagram gibi platformda paylaşabilir, görüntüleri lisanslayabilir veya baskılarını satabilir. Müzisyenler Spotify, SoundCloud veya YouTube gibi platformlarda müzik oluşturup paylaşabilir. Ürün satışı ve canlı performanslar aracılığıyla gelir elde edebilir. Canlı performansları YouTube, Accessland, Instagram gibi platformda yapabilirler. Fitness eğitmenleri dersler ve antrenmanlar oluşturmak için YouTube, Accessland veya diğer online platformları kullanabilirler. Ancak bu roller yaratıcı ekonomi büyüdükçe sürekli olarak değişmektedir. Zevkler ve ilgi alanları değiştikçe ne tür bir içerik üreticinin ortaya çıkacağını asla bilemezsiniz. Peki yaratıcı ekonomi neden önemlidir? En başta verdiği özgürlük ve esneklik çok önemli. Yaratıcı ekonomi içerik üreticilerine sadece çalışma saatlerini ve yerlerini değil, aynı zamanda kariyer yollarını ve projelerini de seçme özgürlüğü sunar. Bu özgürlük geleneksel dokuz beş iş modellerine kıyasla çok daha fazla kontrol ve kişiselleştirme imkanı sağlar. Örneğin bir içerik üreticisi ilgisini çeken projeler üzerinde çalışabilir. Kendi yaratıcılığını maksimum düzeyde kullanabilir. Bu, yaratıcı bireylerin kendilerini daha tatmin edici ve daha anlamlı bir işte bulmalarını ve çalışmalarını sağlar. Ayrıca uzaktan çalışma imkanı sayesinde içerik üreticileri dünyanın herhangi bir yerinden çalışabilirler. Seyahat etmeyi sevenler veya farklı kültürleri keşfetmek isteyenler için bu çok ideal bir durumdur. Örneğin bir vlogger dünya çapında seyahat edebilir ve deneyimlerini izleyicileriyle paylaşabilir. Bu esneklik daha zengin ve çeşitli içeriklerin üretilmesine olanak tanımaktadır ve yaratıcılığını teşvik etmektedir. Accessland'de bizim de en önem verdiğimiz konulardan biri esneklik. Diğer dijital platformlara baktığımızda içerik kalıplarının dayatıldığını görüyoruz. Sadece video ya da sadece podcast ya da sadece canlı yayın gibi. Accessland'de tüm içerik tiplerini yayınlayabilirsiniz. İster video, ister podcast, ister canlı yayın tamamını Accessland içerisinde yayınlayıp satışa sunabilir, içeriklerinizi kitlelerle buluşturabilirsiniz. İkinci faydası küresel erişim.
Dijital platformların sunduğu küresel erişim, içerik üreticilerine yerel sınırların ötesine geçme fırsatı sunmaktadır. İnternetin gücü sayesinde bir içerik üreticisi dünyanın diğer ucundaki izleyicilere ulaşabilmektedir. Örneğin Türkiye'de üretilen bir podcast Amerika veya Asya'daki dinleyicilere hitap edebilir. Bu içeriklerin kültürel çeşitliliğini artırır ve farklı perspektifleri teşvik eder. Küresel erişim aynı zamanda içerik üreticileri için daha büyük bir gelir potansiyeli anlamına gelmektedir. Çünkü daha geniş bir kitleye ulaşarak daha fazla insanın ilgisini çekip böylece reklam gelirleri, abonelikler veya diğer gelir yolları açısından fırsat yaratabilirler. Örneğin bir YouTuber dünya çapında milyonlarca aboneye ulaşarak önemli reklam gelirleri elde edebilir. Burada atlanmaması gereken önemli bir husus var. Güncel içerik üreticiliği ekosistemindeki yoğunluk durumudur. Bu YouTube ve Instagram gibi büyük gelirlerin izlenme sayısına bağlı olarak gelmesi, yani yeni içerik üreticilerinin ve yükselmek isteyenlerin hedeflerine ulaştırmasını zorlaştırmaktadır. Bunun başlıca sebepleri bulunamamak, dikkat çekememek ve farklılaşamamaktır. Biz Accessland'de bu durumu ortadan kaldıracak bir yapı sunuyoruz. İçeriğinizin fiyatını siz belirliyorsunuz. Uluslararası ödeme sistemimiz sayesinde içerik üreticileri belirledikleri satış fiyatından içeriklerini kitlelere sunabiliyor, tahsilat yapabiliyor ve çok daha kolay gelir elde edebiliyor. Yaratıcı ekonomi sürekli gelişen teknolojiler ve değişen tüketici trendleriyle birlikte içerik üreticilerine sürekli yenilik yapma ve çeşitlilik sunma fırsatı verir. Örneğin gelişen mobil dünya içerik üreticilerine benzersiz, sürükleyici deneyimler yaratma imkanı sunmaktadır. Bu sürekli değişen ortam içerik üreticilerini yeni fikirler geliştirmeye ve yaratıcılıklarını farklı yollarla ifade etmeye teşvik etmektedir. Örneğin bir sanatçı geleneksel resim tekniklerini dijital sanatla birleştirerek tamamen yeni bir sanat türü yaratabilir. Bu çeşitlilik hem içerik üreticileri hem de izleyiciler için daha zengin ve tatmin edici bir deneyim yaratır. Bu çeşitlilik ve inovasyon sayesinde insanların yeni şeylerle tanışma hızı oldukça artmış, yeniye talep eskiden çok daha fazla duruma gelmiştir. Trend olan yeni çıkan şeylerin takibi artık bir hobiden çok zorunluluk haline gelmiştir. Güncel kalmak önemlidir. Accessland'de bizim de gözlemlediğimiz yeni şeyleri tanıtan, öğrenmenin peşinde koşan kitleler olarak kitlemiz büyümektedir.
Bizim de en çok destek verdiğimiz içerik üretici tiplerinden bazıları hep bu konularda yaratım ve içerik üretimi yapmaktadırlar. Yaratıcı ekonomiyi anlamak videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Accessland uçtan uca medya platformunda dakikalar içerisinde içerik üreticisi olarak yurt içi ve uluslararası seçtiğiniz pazarda istediğiniz fiyatla içeriklerinizi müşteriye sunabilir, büyüyüp para kazanabilirsiniz. Accessland'de içerik üreticisi olarak erişiminizi genişletebilir ve yeni sadık müşteriler bulabilirsiniz. Hemen şimdi Accessland Live uçtan uca medya platformunda ücretsiz bir hesap oluşturarak başlayabilirsiniz. Bir başka yayınımızda görüşmek üzere. Bizimle kalın, Accessland'de kalın.